Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine değişik bir model yapmaya çalışacağım. Modelimizin ilmeklerini attım. Hiç örmeden modelimizi hemen kuracağız arkadaşlar. 24 tane ilmek attım. İlmek sayılarımız 8 ve katları arkadaşlar. Şimdi şişimin bir tanesini alıyorum ve modelimizin ilk sırasında bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz arkadaşlar. Evet, son iki ilmeğimi de ördüm. İlk sıramızı tamamladık. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayız. Modelimizin ikinci sırasında ilk ilmeğimi boşaldım. Bu sırada da bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Arkadaşlar ben sıramı tamamlarken sizden de ufak bir ricam var. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Eğer kanalıma abone değilseniz bana destek için abone olursanız çok mutlu olurum. Evet, ikinci sırasında tamamladım. Bütün ilmeklerimi düz ördüm. Örgümü çevirdim. İlk ilmeğimi boşaldım. Burada 6 tane düz öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İlk ilmeğimi boşaldım. 6 tane düz ördüm. İpimi öne aldım. 2 tane ilmeğimizi hiç örmeden sağdaki şişimizi alıyoruz. Tekrar ipimi geriye verdim. Tekrar 6 tane düz öreceğiz. 6 2 4 6. Tekrar ipimi öne aldım. Tekrar 2 tane ilmeğimi örmeden boşaldım. Tekrar ipimi geriye aldım ve 6 tane düz öreceğiz. 3 4 5 6. Bu da kenar ilmeğim. Onu da örüyorum ve sıramı tamamladım. Şimdi örgümü çevirdim. İlk ilmeğimi boşaldım. 6 tane ters örüyorum. 1 2 3 4 5 6. İpimi geriye aldım. Burada örmediğimiz, boşaldığımız iki tane ilmeğimiz var. Onları yine örmüyoruz. Yine sağ şişimizi alıyoruz. Tekrar ipimi öne aldım. 6 tane ters örüyorum. 2 3 5, 6. İpimi geriye aldım. Yine 2 tane örmediğimiz ilmeğimiz vardı. Onları yine boşa aldık. İpimi tekrar öne aldım. 6 tane ters. Kenar ilmeğimi de ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi örgümü çevirdim. Örgümüzün arka sırasındayız. İlk ilmeğimi boşa aldım. 6 tane düz örüyorum. 3, 4, 5, 6. İpimi öne aldım. Burada pardon, örgümüzün ön yüzündeyiz. Yanlış söyledim, özür dilerim. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Yine 2 tane ilmeğimizi boşalıyoruz. Yine ipimizi geriye aldık ve 6 tane düz örüyoruz. 3, 4, 5, 6. İpimi öne aldım. Boşaldığım ilmekleri tekrar boşaldım. İpimi geriye aldım. Tekrar 6 tane düz örüyoruz. 3 model üzerinden gösteriyorum ben size arkadaşlar. Evet, kenar ilmeğimi de ördüm ve sıramı tamamladım. Burası örgümüzün ön yüzü. Örgümüzü çevirdik. Örgümüzün arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi boşaldık. 6 tane ters. İpimi arkaya aldım. Yine örmediğimiz boş ilmeklerimiz var. Onları tekrar boşalıyoruz. İpimi öne aldım. Yine 6 tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Örmediğim ilmeklerimi yine boşaldım ve kalan 6 ilmeğimizi ve kenar ilmeğimizi öreceğiz. Sıramızı tamamlayacağız. Kenar ilmeğimi de ördüm ve sıramızı tamamladık. Şimdi modelimi tekrar çevirdim. Modelimizin ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimi boşaldım. Yine 6 tane düz örüyoruz. Yine ipimi öne aldım. 2 tane örmediğimiz ilmeklerimiz vardı. Yine boşaldım ve ipimi geriye aldım. 6 tane düz.
İpimi öne aldım. 2 tane boşaldığımız ilmeğimizi aldım ve ipimi geriye aldım. 6 tane düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm ve sıramı tamamladım. Örgümüzün arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimi boşaldım. 6 tane ters örüyorum. İpimi geriye aldım. Bakın örmediğimiz 2 tane ilmeğimiz vardı. Tekrar boşaldık ve ipimizi öne aldık. Yine 6 tane ters. İpimizi geriye verdik. 2 tane ilmeğimizi yine boşaldık ve kalan 6 tane tersimizi de öreceğiz. Bir de kenar ilmeğimiz var. Onu da örelim ve modelimizi çevirelim. Şimdi bir tane model kurmuş olduk arkadaşlar. Ama daha henüz modelimiz kendisini göstermedi. Bir model daha kuracağız fakat bu modelimizi kaydırarak devam edeceğiz. Bu aralara yapacağız. Şimdi ilk ilmeğimi boşaldım. İpimi öne aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İkinci modelimizin kurulumuna başladık arkadaşlar. Bu boşaldığımız ilmekleri de artık örüyoruz burada. Tamamen ters öreceğiz bu sırada. Evet, kenar ilmeğimi de ördüm. İkinci modelimizin ilk sırasını tamamladım. Örgümü çevirdim. Örgümüzün arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimi yine boşaldım ve burada da bütün ilmeklerimizi, evet, ilk ilmeğimi boşaldım. İkinci modelimizin ikinci sırasındayız. Burada da bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz.
Kenar ilmeğimi de ördüm. İkinci sırayı da tamamladım. İkinci modelimizin ikinci sırasını da tamamladık. Şimdi modelimizi kaydırarak devam ettireceğiz arkadaşlar. Burada 6 tane ilmeğimiz vardı. 6 ilmeğimizin ortadaki 2 ilmeğini örmeden boşalacağız. Şimdi ilk ilmeğimi boşaldım. 2 tane düz örüyorum. İpimi öne aldım. 1, 2 ilmeğimi örmeden boşaldım. İpimi geriye verdim. 6 tane düz öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İpimi öne aldım. 2 tane ilmeği örmeden boşaldım. İpimi geriye verdim. 6 tane düz. 3, 4, 5, 6. İpimi öne aldım. 2 tane ilmeğimi örmeden boşaldım ve ipimi geriye verdim. 2 tane düz ve bir de kenar ilmeğimizi örerek 3. sıramızı da tamamlamış olduk. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi boşaldım. 2 tane ters ördüm. İpimi geriye aldım. Bakın burada örmediğimiz, boşaldığımız ilmekler vardı. Onları yine boşaldık. 6 tane ters örüyoruz. 3, 4, 5, 6. İpimi geriye aldım. Örmediğimiz boş ilmeklerimizi tekrar boşaldık ve ipimi öne aldım. Yine 6 tane ters örüyorum. İpimi geriye verdim. 2 tane, pardon. İpimi geriye verdim. 2 tane örmediğimiz ilmeğimizi boşaldık ve 2 tane ters ve kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Şimdi arkadaşlar modelimizi kaydırarak gidiyoruz. Bu ikinci modelimiz bittikten sonra tekrar bu altta yaptığımız işlemin tekrarını yapacağız. Yani bir bu ortaya, bir bu ortaya model kurarak devam ettireceğiz. Bu sırada ilk ilmeğimi boşalacağım. 2 tane düz ördükten sonra boşaldığım ilmekleri tekrar sağdaki şişime boşalacağım. 6 tane düz, 2 tanesini boş, 6 tane düz, 2 tanesini boş. Kalan ilmeklerimi de öreceğim. Arkayı da aynı şekilde öreceğim.
Tam 6 sıra ördükten sonra tekrar yeni bir model kuracağız. Şöyle arkadan rahatça sayabilirsiniz. Şu tersleri sayarsanız 2, 4, 6 sıra. Toplamda burası da 6 sıra olduktan sonra modelimizi bitireceğiz ve yeni bir model kuracağız arkadaşlar. Modelimiz oldukça güzel, gösterişli bir model. Özellikle süveterlere, hırkalara yakışan bir model. Yetişkinler için yelekler de yapabilirsiniz. Bunun alt kısmına ben lastik yapmıştım. Ama normalde bu modelin altına lastik koyulmadan direkt model kuruluyor. Şöyle hafif dalgalı bir şekilde modelimiz oluşuyor arkadaşlar. Umarım sizler de modelimizi beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.